Antalya'da trafiğe kapalı alanda drift atıp sokak ortasında dansöz oynatarak doğum günü partisi düzenleyen 51 kişilik gruba polis müdahalede bulundu. Gençler sosyal mesafe kuralına göre sıraya dizilip kimlik kontrolüne tabi tutulurken 392'şer lira para cezası kesildi. Olay dün gece Kepez ilçesi Fevzi Çakmak mahallesindeki trafiğe kapalı ana yolda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre cep telefonlarıyla haberleşerek parti yapmak için anlaşan kızlı erkekli 51 kişilik grup akşam saatlerinde buluştu. İddiaya göre grup üyeleri önce araçlarının etrafında toplanıp doğum günü partisi için yüksek sesle müzik açarak dansöz oynattı, pasta kesti. Ardından drift atmaya başlayan gençler başka bir alanda tekrar buluştu.
Develer çağlasın, salla, salla, yer yerinde oynasın.
Bölgede devreye gezen trafik ekipleri seslerin geldiği noktaya yöneldiğinde gördükleri manzara karşısında neye uğradığını şaşırdı. Bölgeye istenen takviye ekiplerin polis gençlerin etrafını kuşatarak baskın düzenledi. Ekipler cadde ortasında aralarında sosyal mesafe kuralına uygun olarak dizdiği gençlere kimlik kontrolü gerçekleştirdi. Polis, koronavirüs salgını konusunda uyarılarda bulunmasının ardından tek tek çağırdığı 51 kişiye Kabahatler Kanunu gereği 392'şer lira para cezası kesti.